Herkese merhaba arkadaşlar. Minik Deha kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf Fen Bilimleri Güneş ve Ay tutulmalarını uygulamalı olarak işleyeceğiz. Öncelikle bir deney hazırlayalım ve uygulamalı çalışmaya başlayalım. Bir tane büyük ve bir tane de küçük demiri büküp L şekline getiriyoruz. Ve bir tane de uzun demirimiz var. Daha sonrasında içi boş halkayı buraya kaynak yapıyoruz ve bu demiri de buradan geçiriyoruz. Böylece metalimiz hazır oluyor. Güneş, Dünya ve Ay bu şekilde daha rahat hareket edebilecek. Dünyayı ben bir plastik toptan yaptım ve bunu boyadım. Bu şekilde dünyamız hazır oldu. Daha sonrasında ayı pimpon topundan yaptım. Beyaz ve gri renklerini kullandım. Bazı yerlerinde ise gri ile beyazı karıştırdım. Daha sonrasında güneşi temsil etmek için, güneşi yakmak için 9 voltluk pil kullandım. Güneşi yapmak içinse iki tane sürpriz yumurtanın alt kısımlarını birbirine birleştirip yapabilirsiniz. Alt kısmından delik açıp led kullandım. İsterseniz siz şerit led de kullanabilirsiniz. Öyleyse hemen modelimizi yapmaya başlayalım. Şimdi dünyayı sokuyoruz. Evet. Ayımız var. Ay da bu şekilde bu yere gelecek. Evet. Evet. Daha sonrasında güneşi de buradan geçiriyoruz. Metal kısmından. Evet. Şimdi öncelikle ben size güneş tutulmasını anlatmak istiyorum. Önce anlatacağım, daha sonra uygulamalı olarak göstereceğim. Güneş tutulmasında ay dünya ile güneş arasındadır. Burada yeni ay evresindedir ay. Bu güneş tutulmasını izlerken çıplak gözle izlemek gözde kalıcı hasarlara sebep olabilir. Her yeni ay evresinde güneş tutulması gerçekleşmez arkadaşlar. Güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olması gerekir. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi aynı doğrultuda.
Bunu kafanızda şu şekilde kodlayabilirsiniz. Genelde size hep bu şekilde verirler modelleri. Gün aydır şeklinde kodlayabilirsiniz. Bu sizin işinizi daha çok kolaylaştırır. Gelelim ay tutulmasına. Ay tutulmasında da güneş bu şekilde durur. Ay dolunay evresindedir. Bu şekilde güneş, dünya ve ay şeklinde sıralanır. Çıplak gözle izlenebilir. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer ve yine aynı doğrultudadır. Güneş tutulmasında da bu sefer ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer ama tamamına düşmez. Çünkü ay dünyadan küçüktür. Bir kısmında olur, görünür. Gelelim şimdi bunları uygulamalı olarak anlatalım. Evet, şu anda sizlere uygulamalı olarak anlatıyorum bu konuyu. Şu anda güneş tutulması modelini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi güneş, ay, dünya, günaydın şeklinde. Gördüğünüz gibi ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. Ve üçü de aynı doğrultuda bulunuyor. Bu şekilde ayımız ilerler. Peki bu şekilde ilerlediği zaman da bu ay tutulması olur. Ay dolunay evresinde yine aynı hizada, bu sefer de dünyanın gölgesi ayın üzerine düştü. Gördüğünüz gibi. Evet. Demiştik ki konuyu tekrardan anlatıyorum. Çıplak gözle bakmak güneş tutulmasında çok tehlikelidir ve gündüz gerçekleşir bu olay. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Yeni ay evresinde gerçekleşir ve ama her yeni ay evresinde olmaz. Çünkü aynı doğrultuda olması gerekir ve her zaman aynı doğrultuda olmazlar. Birkaç dakika gözlemlenir güneş tutulması. Ay tutulmasına gelecek olursak çıplak gözle izlenebilir. Ama yılda daha fazla görünür. Güneş tutulmasına göre birkaç saat gözlemlenir ve gece gözlemlenir olduğu zaman. Evet, konumuz da bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.